Herkese merhaba değerli eskrim severler. Antalya'dayız. Epe Flöre Milli Takımlar Kampı'ndayız. Ve yanımızda teknik kurulu üyemiz Sayın Yusuf Barsbuğa var. Sayın Barsbuğa, kamp hakkında bilgi alabilir miyiz?
2019-2020 sezonu öncesinde milli takımlarımızın hazırlık faaliyetleri kapsamında başlamış olduğumuz ilk kamp faaliyetimizi Antalya Side'de yürütmekteyiz. Epe ve Flöre branşından başarılı sporcularımızı davet ettiğimiz kampımızda uluslararası misafirlerimiz de yer alıyor. Onlarla beraber ortak bir çalışma ortamı düzenleyerek sporcularımızın sezon öncesi hazırlıklarını en üst performans noktasında tamamlamalarını amaçlıyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi koşulları nedeniyle uluslararası federasyonlar farklı kararlar almakta ve Ocak ayı sonrasında da sezonlara başlama kararı alındı. Belirli maçlarla belirli ülkelerde sporcularımız maratona başlayacak. Biz de bu maratona hazır bir şekilde gelmek adına, girmek adına sporcularımızla böyle bir ortamda hazırlık sürecini yürütüyoruz. Sporcularımızın performansları gayet güzel durumda şu anda. Umuyorum ki sezon içerisindeki müsabakalarda da bu hazırlık sürecinin meyvelerini alırlar ve ülkemize madalyalarla, başarılarla dönerler inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Kamp röportajlarımız devam edecek.